Çok şükür ki yağmur başlamadan önce eve vardık. Islanabilir. Efendim içeride misafiriniz var. Hadi sen git. Topu bana ver. Hayır Topu hayır bana bana ver. Abla şimdi ne yapacağız? Topumuz içeri gitti. Bizim oraya girmemiz yasak Manas. Gel gidelim. Hadi. İşte bu. Belki bu sayede beni severler. Bu oda kimin acaba? Ve çocuklar neden bu odaya giremiyor ki anlamıyorum. Bu resimler çok güzel. Ama bu resimler kimin çok merak ettim. O ağlayan da kim? Kime ağlıyor? Bana asla kızmayacağını biliyorum Sakşi. Ben sadece seni sevdim. Lütfen beni affet Saksi. Çaresizdim. Ben sadece seni seviyorum. Ve her zaman seni seveceğim. İnan bana. İnan ben sadece senin olacağım Sakşi. Lütfen bunu unutma olur mu? Hiç kimse aramıza giremez ve girmeyecek de. Sana söz veriyorum Sakşi. Hayatımda kimse senin yerini alamayacak. Kim var orada? Daha demin buradaydı. Acaba nereye gitti? Pirite git de gelini çağır. Arkadaşlarımla tanıştıracağım. Siz o ara bir şeyler atıştırın tamam mı? Hadi oturun oturun. Çok mutluyum. Köydeki bütün gelinler burada. İyi ki siz de geldiniz kızlar. Evet doğru. Burada olmasaydınız kesin sıkıntıdan ölürdüm. İlk yanımdasınız. Baksanıza artık yanımızda yeni bir gelin daha olacak. Gün geçtikçe büyüyoruz. Efendim, hanımefendi sizi aradı. Tamam. <laughs> Purvi, Purvi. Ha. Purvi. Purvi. Canım, senin adına çok mutluyum canım. Ah gerçekten be. Ah, bir de muhtarla evlenmişsin. Beni çok şaşırttın. Ağlıyor musun sen? Şey, gözüme toz kaçtı herhalde. Şey, ne yok bu şey? Purvi... Yalnız olduğunu düşünme sakın. Hepimiz yanındayız. Hem bak, tüm satılan gelinler olarak birlikte vakit geçireceğiz. Ayrıca bunun için bir de derneğimiz var canım. Hadi katıl bize. Şey, bize e, biraz izin verir misin lütfen? Pulbi? Neden? Canım neden böyle bir şey diyorlar? Ben satılmadım ki. Yok öyle bir şey. Anlamadınız mı? Ah, demek ki satıldığını hala bilmiyor. Ona bundan bahsetmemem gerekiyor yoksa üzülebilir. Bunu ona yapamam. Suda? Purvi, ben birazdan döneceğim. Gelini görmeye gelmiştiniz değil mi? Tamam. Hadi gördüğünüze göre gidin. Purvi, seni gördüğüme çok sevindim. Ben de öyle. Söylesene. Yeni ailenle aran nasıl? Aa, evet Purvi, hepsi çok iyi ve çok mutluyum. Aa, Purvi, şey, benim eve gitmem gerek, daha yemek pişireceğim, tamam mı? Ben yine gelirim. Sen merak etme. Tamam. Görüşürüz. <laughs> Aman Tanrım, Purvi daha hiçbir şeyin farkında bile değil. Öğrendiğinde ne yapacak? Eminim çok üzülecek. Biri bana safran versin. Ben de sizi yardım edeyim. Hayır hayır, sen bir şey yapma canım. Evdeki hizmetçiler yapar. Sen dinle. Ama yardım etmek istiyorum efendim. Lütfen. Lütfen. Hadi git dinlen. Aslında Brenda benim yaptığım tatlıyı seviyor. Bu yüzden ben yemeği yapıyorum. Hanımefendi. Evet. Efendim çayı istedi. Ah tamam. Biri çay versin. Ben hallederim. Hı. Evet, Purvi götürsün. Ayrıca kocana bakmalısın, değil mi? Hadi. Dikkat et. Sakın çayı düşürme. Tıpkı dün akşam düştüğün gibi. Ne yapacağım ben? O hala ilk karısını seviyor. Ama benim de başka çarem yok. Evliliği sürdürmem gerek. Tamam, yarın söyleyeceğim. Tamam efendim. Çay. Adın ne senin? Purvi. Şey. Biraz daha yüksek sesle konuş. Purvi Vrendra Pratap Singh. Beni iyi dinle. Evet, artık evliyiz. Ama bu evlilikten memnun değilim. Bu anlaşmalı bir evlilik. bu aileye satıldın. Sakın benim adımı kullanma. Sen Purvi Pratap Singh'sin. Birendra adı hiçbir zaman senin olmayacak. Bu sadece ailen için yapıldı, anladın mı? Geleneğe göre senin karşılığında onlara bakacağız. Sen de çocuklarıma ve aileme bakacaksın. Bu kadar. Evet, bu ailenin reisi sensin. Ama benim karım değilsin. Benim üzerimde asla herhangi bir hakkın olmayacak. Herkese göre biz karı kocayız. Ama bana göre sen benim için hiçbir şeysin. Bunu sakın unutma. Bugün Purvi'yi götürdün mü? Evet evet götürdüm merak etme. Hmm. Her yeri gösterdim. Ve çocukları konuştum. Ne de olsa bu evde onun da sorumluluğu var. Çocuklara bakması gerek. Zaten çocuklar iyice yaramaz oldu. Purvi geldiğinden beri onunla uğraşıp duruyorlar. Ne bir yerde onu kabul etmek zorundalar. Bu kız bu çocuklara çok yakışıyor. <laughs> Görürsün. İleride onları kontrol altına bile alacak. Evet doğru diyorsun. Onun fotoğrafını getirdiklerinde nedense birden ona çok güvenmiştim. Yüzü çok güven veriyordu. Hiç düşünmeden oğlum için onu seçtim. Sen de Vrendra'yı evliliğe ikna ederek bana çok destek oldun. Hastanede harikaydı. Zaten senin fabrikan var. Bırak istediğini yapsın. Vrendra'yı boş ver. Bence bunun çözümü ne abi biliyor musun? En iyisi fabrikayı Hay, Hayır. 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 Fabrikayı Hayır. yıkamazsınız. Tamamlayın. Şartını kabul ediyorum. Artık Vrendra'yı çok iyi tanıyorum abi. Her şeyini biliyorum. Ama iyi ki Purvi evimize geldi. Umarım Vrendra'yı ikna eder. Ona çok inanıyorum. <laughs> Yüce Tanrım, sanki arkamdan biri geçti. Bu iki oldu. Neden hep böyle hissediyorum? Ha! Ne oldu gelin? Korktun mu? Henüz bir şey görmedin. Bu evin sırlarını, hikayelerini, anlatılanları hiç bilmiyorsun. Sadece bekle. A anlamadım ne Yakında her şeyi öğreneceksin Neden bunlar başıma geliyor benim? Neden? Neden bu adamla evlendim ki? Neden bana yalan söylediler Tanju? Bunu ben hissemedim ki. O bu evin gelini ama benim karım değil. Ve asla da olmayacak. Durandra Pratap'adı her zaman senin olacak. Bunu sakın unutma olur mu? Bana bu evde hiç yer yok. O benimle zorla evlendi. beni hiç sevmiyor. Eski karısını seviyor beni değil. Ben ben onun için hiç Hiçbir şeyim, beni hiç sevmiyor. Ben sadece seni seveceğim Sakşi. Sen benim her şeyimsin. Sen benim için hala hayattasın. Bu evde onunla ne yapacağım? Lütfen yardım et Tanrım. Evet, artık evliyiz. Ama bu evlilikten memnun değilim. Bu anlaşmalı bir evlilik. Bu aileye satıldın. Sakın benim adımı kullanma. Anladın mı? Hayır. Ben ben bunu kabul edemem. Ben asla böyle yaşayamam. Eve geri döneceğim. Her satırı beş kez yazın. Tamam mı? Bak, tamam. Hadi. Manas lütfen kalemi uzat. Efendim tuvalete gidebilir miyim? Tamam ama hızlı ol. Efendim ben de onun yanına gidebilir miyim acaba? Pekala hızlı ol. Tamam hadi Manas. Bu ne? Aa, olamaz. Bu da ne? Kesin çocuklar yaptı. Aa, Biri beni şunlardan kurtarttı. Bekleyin. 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 Tamam. Hayır hayır. Hayır hayır. Bunlar çok yaramaz. Üzgünüm bunu yapamam tamam mı? Bir konuşalım. Üzgünüm. Bir konuşalım hayır. öyle gidersin. Hayır gitmem Lütfen gel, gel Daha buraya. Daha fazla katlanamayacağım. Lütfen bunu. lütfen dur. Ama bu kaçan dördüncü öğretmen. Ne yapacağız şimdi? Çocuklara nereden öğretmen bulacağım bilmiyorum. Efendim, size telefon var. Ee, e, alo. Alo, Purvi? Anne. Nasılsın canım? Anne, ben iyi değilim. Bunu bana neden yaptın anne? Neden, neden beni sattınız? Bunu neden yaptınız anne? Sa satma mı? Hayır canım, öyle bir şey yok. Yalan söylemiyorum anne. Evet evet biliyorum. Bu da kesin kesinlikle babam yaptı anne. Ben konuşacağım tamam. Ee, nasılsa kızım. Niye misin? Baba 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 lütfen gel ve beni buradan al. Neden beni sattın baba? Neden bunu yaptın? Neden? Baba. Lütfen paralarını geri ver de eve tekrar geleyim. Burada daha fazla kalamam. Ben okumak istiyorum, evlenmek değil. Lütfen, lütfen baba oraya gelmek istiyorum. Yardım et baba. Sen deli misin? Ha? Seni bir hizmetçiden kraliçe yaptım. Hala doymadım. Orada kalacaksın anladın mı? Ve şunu unutma. Tek kuruşu geri vermeyeceğim anladın mı? Baba, baba, baba. baba. Neden kızımı sattın? Neden bunu yaptın? Beni sakın sorgulama. Artık iş işten geçti. Küçük kızımızı da satarım görürsün. Anladın mı? Hadi git. Yüce Tanrım. Şimdi ne yapacağım ben? Hayatımı böyle geçiremem. Benim, benim bir şeyler yapmam gerek. Porvi, Hadi, git. Hemen hazırla. Öğle yemeği için Sutan'ın evine gideceksiniz. Su, suda mı? Evet, onun kocasıyla Brenda iş ortakları ondan canım. Hadi. Tamam, hemen hemen gidip hazırlanacağım. Ben yukarı çıkıyorum. Acele et Brenda seni bekliyor kızım. Hı? Hadi kızım. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.